Evet sevgili arkadaşlar, merhaba efendim. 20 Haziran 2017 Abdullah Kızılay Ankara'dayız. Bavullarımızı topladık. Nereye gidiyoruz diyeceksiniz. Bugün 20 Haziran benim için çok önemli bir gün. Biraz bir şok bir gün. İyi veya kötü. Yani şok olduk bir nevi bazı şeyden dolayı. Yani Ankara'dayız 6-7 aydır.
Evet.
Bazı ufak şeyler efendim.
Getiriyorum.
İnşallah bu efendim 20 Haziran bizim için bir ders olur, bir milat olur. Yani efendim iyi kötü. Yani bir nevi bazen insan efendim hani diyor ya, yani bir düşer veya bir sıkıntı yaşar, ona bir de daha çok şaha kalkar. Ondan dolayı bir özel bir durum da yaşadık. İnşallah bundan sonra bir nevi Abdullah Kızıl olarak ve diğer birlikte iş yapacağımız arkadaşlarımızla Allah'ın izniyle Türkiye genelinde ve özellikle efendim dünya genelinde, şimdi artık efendim kıtalara da yani artık hani bunu Türkiye genelinde biz söylemeyelim. Biraz efendim çıtayı da hani açtık. Yani ileride uzay desek de şaşmayın yani. Şu anda hala hazırda yani bir nevi fazla da çok şey bir şekilde olmasın. Bir nevi sayışı olmasın. Efendim mütevazı bir şekilde diyoruz. Şu anda bizim çalışmamız efendim kozmetik bakla, kuaför bakla, makyaj bakla, Ankara'da, Diyarbakır'da, İstanbul'da, ondan sonra Konya'da, Antalya'da, Bursa'da, Trabzon'da, İzmir'de, Adıyaman'da, Van'da, Batman'da çok farklı çalışmamız yavaş yavaş başlıyor Allah'ın izniyle. Yurt dışında efendim daha önce söylemiştik efendim Zaho'da, Azerbaycan'da, Gürcistan'da, Bulgaristan'da, Brezilya'da ve efendim Cezayir'de. Farklı çalışmamız inşallah olacak Allah'ın izniyle. En önemlisi arkadaşlar bir nevi kimse efendim kandırmadan ve kimseyi aldatmadan bir şeyler yapmaya çalışacağız. Birlikte inşallah bir ekonomik devrim, Abdullah Kızıl olarak bir ekonomik bir devrim var. 20 Haziran'daki bu şoktan sonra inşallah daha çok başarılı şeyler yapacağız. İmza atacağız. Zaten efendim 2 Temmuz'da Ankara'da büyük bir şov var. Efendim Erdal Başkanımızın, abimizin bir şovu var. Ondan sonra daha artık farklı çalışmamız var. Efendim Kemal Akın abimizle, yani Kemal Akın abimizle dirileceğiz. Diğer arkadaşlarla da birlikte çalışırız efendim. 20 Haziran 2017 hatırası olarak bu videoyu biz çekiyoruz efendim. Saygılar efendim. Evet. O hele.